Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Gölcük Halıdere'de gerçekleştirilen altyapı yatırımlarını ve Gölcük Yeni Terminalini yerinde inceledi.
Ne zaman çıkacağım? 10. ayda. Normalde
Kaç metrekare salon? Salon burası 16.
Buraya geldiğimde Geze'de beraber geldik.
İzmit Belediyesi'nin Durhasan Mahallesi'ndeki lavanta şenliği vatandaşlara doğayla iç içe, huzur dolu anlar sundu.
Göreve geldiğimizden itibaren İzmit Belediyesi olarak belediyemizin atıl kalan arazilerini tarıma açtık. İzmit'in sadece sanayi ve betonla anılmasını istemiyoruz. İzmit aynı zamanda güzellikleriyle eşsiz bir kent.
Bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar hayat bayram olsa.
Olmasını bilene, birisine birisine aşık oldum birisine.
Görevindeki birinci yılı geride bırakan Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, çalışmalarını kredi kullanmadan, borçlanmadan ve arsa satmadan gerçekleştirdiğini ifade etti.
Seçim öncesi de söylediğimiz gibi bizim temel dört ilkemiz vardı. Adaletli olmak, şeffaf olmak, hesap verebilir olmak ve halkla bütünleşmek. Bunlar doğrultusunda özellikle net bir şekilde söyleyeyim. Bunları yaparken hiç kredi kullanmadık, borçlanmadık, arazi de satmadık. Peki nasıl yaptık? Halka ait olanı halka verdik, tasarruf yaptık ve seçim öncesinde de sürekli söylediğim 148 bin kişinin bütçesini bir avuç insana kullandırmadık. 148 bin insanın, halkın tamamının hizmetine sunduk.
Coğrafi işaretli Kandıra bezinin ham maddesi olan keten bitkisi 40 yıl aradan sonra Kandıra Belediyesi tarafından yeniden toprakla buluşturuldu.
Keten Kandıra'ya özgü, Kandıra'da yetişen, atalarımızın geçim kaynağı olan ve manav kültüründe giyimden kullanım eşyasına kadar bütün ihtiyaçlarının giderdiği bir bitki. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Komek bünyesinde atölyesi var, hocası var. Biz dedik ki bizim de bir emeğimiz olsun, biz de bunu tekrar bir yere getirelim. İleri teknoloji fabrikalarda bunun lifini çıkartıp iplik olup Komek'te tekrar Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin el sanatları atölyelerinde ablalarımız bunu tekrar dokuyacak. Bunu ekonomiye kazandıracağız.
Senelerdir ketenleri ekilmiyordu. Şimdi keten ekiliyor. Aynı o günlere biz evvel ben 17 yaşında gelin oldum. 17 yaşından beri 8'ine yakınladım. Biz bu işlerle mücadele ettik hep. Bu keteni ekerdik, yolardık, biçerdik, düve işledik, bez yapardık, çuval yapardık. Evvel naylon, şimdi bu naylon yoktu. Onlar da bunlardan yapardık. Bizim işimiz bunlardı. Biz de şimdi bir çapaya çıktık mı harmana kadar durmak yoktu.
Kocaeli'de Rümeysa Meriç Özcan'ı boynuna ip bağlayarak bayıltan ve kamyonetle birlikte uçurumdan atarak ölümüne kaza süsü veren sanığın yargılandığı davada karar çıktı. Rümeysa'nın saçının bir teline zarar gelsin istemezdim diyen sanık ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ceza kararı alkışlarla karşılanırken Rümeysa Meriç'in annesi ise sevinç gözyaşı dökerek "Bittim ama içim bir nebze olsun ferahladı" dedi.
Mahkeme bugün kısa kararını açıkladı. Kısa kararda mahkeme sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Ancak bizim talep ettiğimiz savcılık mütalasında da olan kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçundan beraat kararı vermiş olmaktadır. Netice itibariyle süreç, yargılama süreci devam edecek. Bizim üst istinaf ve temyiz, Yargıtay itirazlarımız devam edecek. Biz ağırlaştırılmış müebbetin yanı sıra kişiyi hürriyetinden yoksun bulma suçundan da ceza alması gerektiği kanaatindeyiz. Netice itibariyle biz Türk adaletine güveniyoruz. Üst mahkemelerde yapılan yargılamada biz kişinin, sanığın en ağır şekilde ceza alacağını düşünüyoruz. Bu mahkemede bizi sevindiren şey, kişi hiçbir pişmanlık göstermemişti. Mahkemede doğruları anlatmamaya devam etmişti. Gerçek dışı beyanlarına devam etmişti. İyi hal olmamasını biz mahkemeden talep etmiştik. İyi hal indirimi. Netice itibariyle mahkeme iyi hal indirimi de vermedi. Bu aşamada bizi sevindiren tek şey. Onun haricinde yargılama süreci devam edecektir. Üst mahkemede hem istinafta hem Yargıtay'da itirazlarımız doğrultusunda biz en ağır şekilde cezalandırılacağını düşünüyoruz.
Çok mutluyum. Başka bir şey demiyorum. Yani <laughs> bittim ya. Söyleyecek bir şey bulamıyorum ama gerçekten şu an içim bir nebze olsa <laughs> ferahladı.
TEM Otoyolu'nun Kocaeli geçişinde iki tır ve yolcu otobüsünün karıştığı kazada biri ağır, 3 kişi yaralandı. Kaza nedeniyle otoyolun İstanbul istikametinde trafik oluştu. Kocaeli'nin İzmit ilçesindeki bir otobüs durağına kimliği belirsiz kişi veya kişilerce zarar verildi. Saldırganlar durağın camlarını kırarken olay yerinde kimyasal madde kullanıldığına dair izlere de rastlandı.
Elamet Mahallesi Korniş Caddesi üzerinde bulunan durağımızın hali içler acısı. Yaklaşık olarak 1-2 ay önce de aynı olaylarla karşılaşmıştık. Fakat bu seferki biraz daha farklı bir olay. Yani yerlerde de görüyorsunuz alüminyum folyolar var. Şurada yere yola yapışmış alüminyum folyo kalıntıları var. Yani tabii ki bunların içeriği hakkında herhangi bir malumatımız şu an için yok. Fakat bu kolluk kuvvetlerinin görevi. Büyük bir ihtimalle onunla ilgili olarak da gece detay aldılar. Bir kamera sistemi isteyecek. Kamera sistemi olursa yapanlar büyük bir ihtimalle bulunur.